Merhaba değerli arkadaşlar, herkese iyi pazarlar diliyorum. Bu hafta yine geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi ne yapacağız? Finansal analize, temel analize göre belirli filtreleri kullanarak uzun vadede potansiyeli yüksek hisselere bakıyor olacağız arkadaşlar. Bunu nereyle yapıyor oluyoruz? F-Ray Scoring ile yapıyoruz arkadaşlar. Burada ücretli bir üyeliğim var. Portala giriş yaparak filtreleme alanını kullanacağız ve uzun vadede potansiyeli yüksek hisselere bakıyor olacağız. Videoya başlamadan evvel videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı yaparsanız ve kanalı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Hemen portala giriş yapalım. Portala giriş yaptıktan sonra artık daha önce izleyen arkadaşlar da biliyor ki biz burada filtrele kısmına gidiyoruz arkadaşlar. Filtrele kısmında burada 5 değil 10 hisse göster diyelim liste olarak. Hemen ne yapalım? Filtrelerimiz üzerinden ilerleyelim. Burada bayağı bir filtremiz var. Biz bunlardan belirli filtreleri kullanarak potansiyeli yüksek hisseleri bulacağız arkadaşlar. Önce gidelim. Diyelim ki hisseler BIST 100'de olsun. Hemen uygulayalım arkadaşlar. BIST 100'deki hisseleri bize ne yaptı? Bu şekilde getirdi. İkinci kısım, bu hisselerin yıldız pazarda olmasını istiyoruz. Hemen uygula diyelim. Toplam 92 tane hisseyi bize şu an için ilk iki kritere göre ne yaptı? Getirdi arkadaşlar. F-Ray Scoring'in kendi oluşturduğu bir puanlama sistemi var. O puanlama sistemi içerisinde 5 kritere bakıyor. Şirketlerin karlılık durumu, buna göre bir skorlama yapıyor. Verimlilik durumu, likidite durumu, kaldıraç durumu ve büyüme durumu arkadaşlar. Biz bu skorlamalar içerisinde karlılığa diyeceğiz ki şirketlerin karlılık puanı 3 puanın üzerinde olsun. 5 üzerinden puanlama yapıyor. 3 üzerinde bir puana sahip olsun diyelim. Uzun vadeli baktığımız için şirketlerin karlılığına bakıyoruz. Verimliliğine bakıyoruz. Verimli gidiyor mu şirketler diye. Buna da 3 ve üzeri dedik. Bir de büyüme. Yani geçmiş verilere göre büyümesi nasıl gidiyor? Bu bizim için ileriye de bir ışık tutacaktır. O yüzden bir de büyümeye bakalım arkadaşlar. Ve bu seçtiğimiz 3 kritere göre tekrar uygula diyelim. Bakın toplam kaça düştü arkadaşlar? 8 tane hisseye düştü. Şimdi 5 tane kritere göre filtreledik. 470 tane hisseden 8'e kadar düşürdük. Buradan sonra bir iki tane daha kriter ekleyelim arkadaşlar. Onu da şuradan ekleyelim. Finansal tablo filtrelerine gidelim. Uzun dönemli. Yani biz burada biraz daha uzun vadeye baktığımız için uzun dönemli performansa bir bakalım. Ve orada da şunu yapalım. Diyelim ki son 3 yılda her yıl satışını arttıranlar, <clears throat> Çok pardon. Son 3 yılda her yıl net karını, yani hem satışı arttırıyor firma hem de net karını arttırıyor. Bu bize neyi söylüyor aslında? Gerçekten verimli bir operasyon yaptığını söylüyor. Ve bu bizim için ilerisine de ışık tutacak bir veri olacak arkadaşlar. Son 3 yılda her yıl net karını arttıran firmalar diyelim. Ve bunu da uygula diyelim. Toplam 7 tane kriter uygulayarak 470'ten 6 tane hisseye kadar ne yaptık? Düştük. Şimdi gidelim bu hisselere şöyle bir <clears throat> genel tablo üzerinden kontrol sağlayalım. Çok pardon arkadaşlar. Coca-Cola'ya bakalım. Coca-Cola tarafında FK oranımızın 15 olduğunu, yani birazcık yüksek olduğunu, sektöründe biraz üzerinde olduğunu görüyoruz. PDDD oranının gıda içecek tarafında yine sektörün, alt sektörün yani birazcık üzerinde olduğunu görüyoruz. FD FAVÖK tarafında ise hala bir potansiyel olduğunu görüyoruz. Hemen gidip genel skorlamaya baktığımızda 5 üzerinden 3.34 puanı olduğunu görüyoruz. Büyüme tarafında çok iyi gittiğini görüyoruz. Bu da bize zaten grafiğin dağılımını gösteriyor arkadaşlar. Bu anlamda listede tutulabilir ama hani böyle çok yıldız statüsüne almayacağımız ama listede de duracak hisselerden biri olacak arkadaşlar Coca-Cola. <clears throat> Şimdi ikinci hissemiz Doğaş'a gidelim arkadaşlar. Doğaş'ı geçen hafta filtrelerimizde yine bulmuştuk hatırlarsanız. Ciddi yani en yıldız hisselerimden biri benim açıkçası uzun vadede. Bu anlamda puanlarının ve sektör ortalamalarının geçen hafta detaylı baktığımız için çok detaya girmiyorum ama FK oranını bakın arkadaşlar. Yani hem alt sektör hem ana sektörün çok altında. PDDD hakeza aynı şekilde. FD FAVÖK aynı şekilde arkadaşlar. Puanları 3.67 yani son derece iyi. Bu anlamda Doğaş listenin yıldız hisselerinden bir tanesi olarak listede kalıyor olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım, maviye gidelim. Mavi tarafında FK'nın hem alt sektör hem de ana sektörün altında olduğunu, PDDD'nin üzerinde olduğunu, sektör kıyaslamasında üzerinde kaldığını, FD FAVÖK'ün de arkadaşlar sektörlerin altında olduğunu görüyoruz ve değer olarak da son derece kabul edilebilir değerlere sahip olduğunu görüyoruz. Toplamda bir 3 puanı var. Likidite tarafında birazcık iyileşmesi gerektiğini görüyoruz ama diğer puanlarının yeterli olduğunu görüyoruz. Bu anlamda mavi listemizdeki üçüncü hissemiz arkadaşlar. Yani Coca-Cola, Doğaş ve Mavi ile yolumuza devam ediyoruz. Şimdi neye bakacağız arkadaşlar? Bir sonraki hisseye bakacağız. Bir taraftan da notlarımı alıyorum ben de. Oyakçı'ya gidelim arkadaşlar. Oyakçı'ya baktığımız zaman FK değerinin Aslında alt sektörün üzerinde ama ana sektörün altında olduğunu. PDDD değerinin biraz üzerinde olduğunu görüyoruz. FD FAVÖK'ün de yine üzerinde olduğunu görüyoruz. Puanlarına baktığımızda genel skorunun çok iyi olduğunu görüyoruz. Yani belki şuradaki değerlerden yola çıkarak OYAKC'yi listede tutmayabilirdik ama buradaki 3.90 puanla beraber yani kaldıraç, karlılık, büyüme 4'ün üzerinde puanlar almış. Gerçekten çok iyi puanlar. Bu anlamda listede kalmaya devam edecek ama hani potansiyeli en yüksek hisselerden biri olarak söylemeyeceğiz. Şu ana kadar Doğaç ve Mavi bir tık o anlamda daha öndeler. Hemen Tüpraş'a bakalım arkadaşlar. Yeni benzin zamlarıyla beraber dikkat çekecek unsurlardan biri de Tüpraş olacaktır. FK tarafında bakıyoruz. Son derece kabul edilebilir bir değer, sektörün altında. PDDD hakeza aynı şekilde, FD FAVÖK aynı şekilde. Yani çok ciddi bir potansiyeli var. Puanlarına baktığımızda verimliliğin çok iyi olduğunu, likiditede birazcık sıkıntı olduğunu ama genel skorunda çok iyi olduğunu görebiliyoruz. Bu anlamda Doğaç'la beraber en yıldız söyleyebileceğim hisse Tüpraş oluyor. Yani bu liste içerisinde. Son olarak Türk Traktör'e bir bakalım arkadaşlar. Türk Traktör'e. FK değeri 12.33. Sektörün altında olduğunu görüyoruz. PDDD değerinin biraz yüksek olduğunu görüyoruz. FD FAVÖK değerinin de sektörün altında kabul edilebilir bir seviyede olduğunu görüyoruz. Puanlarının yine büyümenin bakın arkadaşlar yani 5 puanı var. 5 üzerinden 5. Verimlilik 4,5 puanlarının çok iyi olduğunu görüyoruz. Bu anlamda Türk Traktör'de ne yapıyoruz arkadaşlar? 6. hissemiz olarak listemize ekliyoruz. Toplam 6 tane hisseden özellikle Doğaç ve Tüpraş'ın birazcık daha ön planda olduğunu söyleyip videoyu tamamlıyorum arkadaşlar. Gelecek hafta tekrar birlikte olmak dileğiyle.